Bak. Al gel. Herkes şey odaklanmış ama sürekli çalıştırmayı
Yani Yomralı, Trabzon. Benim çalışmış olduğum bir yerde Çeşme'nin oradaki iki işletme, o da Trabzon.
Evet, geri istemiyoruz zaten.
Elle insan kuvveti birazcık yorar.
Bu tekne de var ama diğer tekneler hala elde devam ediyor.
Evet, yor, yorar. Bayağı yorar.
Bu şekilde bir ayırıyoruz.
Ha. Burada engel oluyor muyuz arkadaşlar?
Yok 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 engel yok. Tamam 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 al. Mustafa şöyle bir Mustafa şöyle bir kez şöyle yakından alalım.
Getirdim. Şurada eldiven var.
Al bir tane bırakayım.
Siyah eldiven.
Burada kafes alabalık yetiştiriciliği yapan tesislerimize, işletmelerimizin sağım sezonuna, hasat zamanına hep birlikte iştirak ediyoruz. Bunun mutluluğu içerisindeyiz. Torul Barajımız tabii ki elektrik üretiminin yanı sıra balık üretiminde de, kafes balığı yetiştiriciliğinde de çok önemli bir üretim merkezi. Burada dokuz tane şu an aktif işletmemiz var. Bu dokuz aktif işletmemiz yıllık bin üç yüz kırk ton balık Üretimi yapıyorlar. Keza yeni beş tane işletmemiz de bu sene kurulum için gerekli başvurularını yaptılar. İdari aşamadalar. İnşallah önümüzdeki sene on dört tane tesiste burada barajımızda üretim faaliyetlerimize devam edeceğiz ve önümüzdeki sene toplam bin dört yüz ton üretim kapasitesini hedefliyoruz. İnşallah bunu balıkçılarımızla birlikte başaracağız. iki bin yirmi bir yılı içerisinde bu sene sağım sezonumuz devam etmesine rağmen iki yüz yirmi tonluk bir üretimimiz oldu ve bunları Karadeniz'deki tuzlu suda bulunan kafeslerimize gönderdik. Burada çok önemli olan bir konu, bizim Gümüşhane olarak bir denize kenarımız olan bir il değiliz ama buna rağmen bizim yıllık on bin ton balık ihracatına katkımız var Gümüşhane Torul olarak. Yani burada herhangi bir denize kıyısı olmayan ilçeden biz yurt dışına ulaşıyoruz. Japonya'ya, Rusya'ya, keza Vietnam'a, bu gibi ülkelere ulaşıyoruz ve ihracatımıza burada destek oluyoruz fazlasıyla. Baraj üzerinde faaliyette bulunan şu an dokuz tane aktif işletmemize geçen yıl iki bin yirmi yılı içerisinde kilogram başına yetmiş beş kuruş bir destekleme Tarım ve Orman Bakanlığımızca sağlanıyor. Geçen yıl toplam bir milyon yetmiş beş bin yedi yüz yetmiş beş T L dokuz aktif işletmemize devletimiz gerekli desteği sağlamıştır, desteklemede bulunmuştur.
Türkiye'deki diğer barajlarımızdan ayıran en önemli özelliği bu barajlarımıza Özkürtün olsun, Torul Barajı olsun, bu iki barajımızda yılın on iki ay boyunca üretim yapabiliyorsunuz, balığı tutabiliyorsunuz. Diğer barajlarımıza bu mümkün değil çünkü su sıcaklıkları yirmi beş yirmi altı dereceleri buluyor ama bu barajlarımızda iki bin yirmi bir verilerini, verilerine dayanarak konuşacak olursak yirmi iki dereceyi geçmedik. Bu da alabalık için çok ideal olan, yani e, tabii ki on sekiz derece on dokuz derece ideal ama bu yirmi iki dereceleri aşmadığı için yirmi iki derece bile alabalık için, üretim için çok verimli oluyor. O yüzden Torul Barajı ve Özkürtün Barajı. Torul'un balığı e, buraya iki gram gramajında biz buraya indiriyoruz. Aynen şu an büyük balığı gönderdiğimiz gibi yavru balıklarımızı bu mevsimde alıyoruz. E, bu yavru balıklarımızın yumurtaları e, Fransa, Polonya, e, Amerika'dan yumurta getiriyoruz. Türkiye'deki kara tesislerinde açtırıyoruz. Daha sonra on birinci ayda bu vakitlerde o iki gramları indiriyoruz. Bir sene sonra bu vakitlerde yine on birinci aya bir sene barajda durduktan sonra biz bunları Trabzon'da, Trabzon'da bulunan deniz tesislerimize aktarıyoruz. Nakil araçlarıyla, canlı nakil araçlarıyla gönderiyoruz. Burada da beş aylık bir üretim e, sezonu başlıyor burada bu sefer denizde. Bu beş aylık üretim sezonunda beş yüz gram bir kilo gönderdiğimiz balıklarımızı üç kilo, beş kilo, altı kilo yapıp yurt dışına ihracat yapıyoruz. İhracat yaptığımız ülkeler genelde şu an Rusya'nın yoğun bir talebi var bize ihracat konusunda, alabalık Karadeniz somonu daha doğrusu, daha Türk somonu olarak daha, daha önce de çalıştığımız, şu an bile çalıştığımız Japonya, Çin, Şili, Vietnam gibi ülkelere de, ülkelere de gönderiyoruz. Balıkçılık şu an en iyi konumda. Yurt dışındaki ihracat bunu biraz daha ön plana attı. Torul Barajımızın e, suları gerçekten çok iyi, alabalık yetiştiricisi için çok iyi, e, hastalık olarak çok az olacak bir düzeyde. Biz bu sene çok rahat bir sezon geçirdik. Hiç hastalık geçirmedik, ilaç kullanmadık. Torul Barajı'nda yetişen balığa ilaç vermedik. Bak. Al gel.